Selamlar. Ne habersiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Biliyorsunuz ÖSYM sınavlara girerken kalem veriyor. Ya bir kalem kutu veriyor. O kalem kutunun içinde silgi koyuyor, kalem koyuyor, şeker koyuyor, peçete koyuyor, kalem tıraş koyuyor. Ve öğrencilere girişte veriyor bunu. Bugün bunu inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Evet. Şimdi bunun içinde şeker ve peçete de oluyor tabii. Yani malzemeler bunlar. Bunun içinde şeker ve peçete de oluyor ama ben onları, şekerleri yedim. Peçeteleri kullandığım için geriye kalanlar bunlar. Kalem kutu böyle oluyor. Yani plastik, içi gözüküyor. Yani ne kadar sağlam olabilirse bir plastik. Yani ne kadar sağlam olabilirse o kadar sağlam. <laughs> Çok da sağlam değil. Kırılabilir çabuk. Kırmazsan kırılmaz ama yani. Silgimiz burada. Poşetin içinde falan veriyorlar silgiyi. Kalem tıraş burada. Kalem tıraş sağlam ve güzel. Güzel açıyor. Bakalım hemen açmasına. Nasıl açıyor? Güzel açıyor ama ya. Yani. Bakalım. Yani güzel açtı. Kaleme bakalım hemen. Yazalım bir şeyler. Ve silgiyle silelim bakalım nasıl olacak. Güzel yazdı. Güzel yazıyor. Güzel yazıyor, güzel. Tekrar açalım. Bakalım bu sefer. Ucu kırıldı birazcık. Nasıl açılacak? Bakın çok güzel de açıldı. Evet. Şimdi ben bunları sağlamlık testi yapardım. Kırardım ederdim de yani o kadar para verdik. Sınava giriş parası verdik 70 lira falan. O yüzden çok da kırmayayım ama yani görüyorsunuz. Böyle kırılırsa kırılır. Çıt çıt sesler geliyor zaten. Silgiye bakalım. Silgi nasıl siliyor? Şurada şu kadar bastırdım o kadar. Yani güzel siliyor ya. Bir silgi nasıl silebilirse öyle siliyor. Çok da bir numarası yok. Yani böyle.